Videoyu izleyen birçok kişi belki sıkılıyordur. Ama duyurmak zorundayım çünkü yeni kişiler geliyor. Yeni Twitch kanalı var. Şu an Twitch'te yayındayım. Gelirseniz sevinirim. Adamda yenilmez var. Bir de azimlüğüne girmiş. Kemik zırhı var galiba. Bu maçta sinsi pençe kasacağım. Cassiopeia birazcık fazla vurursa büyük ihtimalle buradan seri çan alabilirim. İlk item olarak. Kemik zırh almamış. Çok iyi.
Hadi bu işi
Yenilmesi teklersem bu adamı keseceğim. Şu an yapmam gereken tek şey bu adamdan önce 2 level olmak. Yeni bayağı ettirdim. Bir de menzilli bir şampiyon ama bakın zırhı yok. Büyü direnci almış.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Benim W dodge'lamıyor. Hata yapıyor. Ölecek birazdan. Bak bu sefer dodge'ladı.
Bıçak sırtında.
Bunun zehri de bayağı fazla vuruyormuş. Kovalayacağım mı beni? Öleceğim mi ölmeyeyim? Kemik zırhı sayesinde ölmedik. Adama yaklaşamadım, sürekli Q bastım bir de.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Bakın pasif patlattım. Yarı canından fazlasını aldık. Bunun flash'ı yok. Öldü. Çok güzel. Hemen ittirelim burayı. Talon late game'de kötü ne düşünüyorsun? Bence kötü değil. Tamamen kasılan build'e bağlı. Bir de girilen rune bağlı arkadaşlar. Şimdi elektrik ver aldığınız zaman tabi late'de işi düşüyor. Ama yenilmez aldığınız zaman bir de bunu stacklerseniz, yani 12 stack olursa Karabalta eseri de alıyorsunuz. Adamların zırhı kalmıyor. Bu adam şimdi Zhonya almazsa sürekli bana ölmeye başlayacak.
Buradan sağ çıkan
Bir de Cassiopeia 6 levelde ulti basarsa arkamı dönmem gerekiyor stun yememek için. Umarım tepki verebilirim. Karşı botun canı bayağı azmış. Aslında gitsem güzel olabilir.
çeliğin tadına bak.
Ama minyonları kaçırmadık. Tabi 6 levelde olamadım. Bakalım karşı bot geriye çıkacak mı? Ulaşım da yok. Rente base'e gidiyor. Ama gitme base'e.
Asla
Caitlyn de gidiyor. Burası kesin vardı.
Öldü. Şöyle bir göstereyim. Flash da gitti. 20 stacklemek çok basit aslında. Yani Talon Zed'de. İlk baş normal saldırı yapacaksın adama. Sen yavaştan stackleniyor. 200 saldırı yapıyorsun. Sonra combo yapıyorsun. Şimdi alt tarafta Lee Sin var. Acaba kesebilecek miyim? Adamın red'i çıktı. İnşallah ward'da değildir burası.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Lee Sin girmemiş. Acaba nerede olabilir? Bir de ejderi Q atmıştı. Alt tarafta mı ki? Yo, değilmiş. Tamam, şuna girelim.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Biz bunu aldık. Lee Sin de flash'ını aldık. Ben ölecektim. Tepede Cassiopeia var. Adam ulti bastı ya. Tepki veremedim. Acaba bu adamı kule altı kesebilir miyim? Bayağı zor gibi ama deneyebiliriz.
Sadece için can.
Manası çok az. Öldü bence. Tamam, çok iyi. Cassiopeia W'ni kullansana bunlara. Adamın W'su var. Atmayacak galiba. Aldık.
Bıçak sırtında.
Öldün. Tutuşturu çöpe gitti. Şimdi ölmeyelim. Şuradan bir stack alsam nasıl olur? Adam alt tarafta galiba.
Asla.
Atma bana Q'nu. Öldü. Çok kastık. Hemen ittireyim. Sinsi ben çalayım. Yeniden karşı ormana gideyim. Lee Sin'i kesmeye çalışayım. Cassiopeia bence öleceksin biliyor musun?
Tadına bak.
Hasar aldım, hadi atla bana. Sinsi pençe sayesinde adamın ultisini counterlamış oldum. Kılıç çöpe gitti. Gösterelim. Alameti salayım. Lee Sin middeymiş. Şimdi direkt yoğumu almayayım. Serili de alayım çünkü o kadar para birikti. Şimdi yoğunmaya gidebilirim. Zaman bir de gelmişler. Sinsi pençem var. Yine Cassiopeia'ya atlayabilirim aslında. Arkasına geçersem Renata arttırmaya gelecek.
Bana ters gitme.
Tek yedi. Şu ward'ını keselim. Ejder çıkacak. Şuraya birisi gelebilir. Hadi bekliyorum. Lee Sin gelmedi. Bak mavi de çıkıyor. Cassiopeia sen gelirsin buraya.
Kimle Sadık olduğun
Tek yedi. Gidip mavisini alalım. Birisini sövecek galiba. Evet bakın hemen yazmaya başladı. Ağlamaya başlamış. Birisine fokuslanmak lazım. Bu tarz kişi ağlatmayı seviyorum böyle. Caitlyn var. Bedava kill.
Asla taviz.
Caitlyn nerede? O bir yeri kaçtı da bakalım bulabilecek miyiz? Adam direkt base'e gitmiş, bulamadık. 16 level olmak istiyorum şimdi. Boşuna ultiye basmayalım. Lee Sin kesemedin. Yasuo kesersin onu. Tamam, Lee Sin öldü.
Her şey Nakaketi.
Tek attık buna. Bu da öldü.
Bana ters.
Sezon kaçta başladın? Sezon 4'ün sonunda başladım. 7-8 lira verdim. Hadi bir de karışım alacağım çünkü herhangi bir şey alınmıyordu. Bakın Renate yazmış Jungle Diff diye. Lee Sin şimdi ağlamaya başlamıştır.
Oyuncağı.
Mentali zayıf birisi, direkt sövüyordu ya. Bir yerde yakalamam gerekiyor. Yandan kesmek istiyorum bu adamı. Geliyorum arkadan.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Şöyle bir ağlasın. Bence illaki birisi gelecek baronu wardlamak için. Ya burası temel bir yer ya. Buradan geçiyorlar. Renata gelebilir. Cassiopeia gelebilir. Cat'te mid'de zıplayamıyorum çünkü duvarın bekleme süresi var. Renata'yı gördüm. Bizim alt taraftaymış. Buraya gelin. Üst taraftan gelmediler. Alt tarafa gidiyorlar.
Buradan sağ çıkamazlar.
Cassiopeia geliyor. Çok iyi. Zonya'sı yokmuş. Sen bunları mı alıyorsun buradan? Ama niye W attın ki? Öldü. Şöyle flash'ını göstereyim. Bir dakika. Şuradan çıkmak gerekiyor.
Asla taviz vermem.
Bir yerde Lee Sin de var. Tekme sıkıntı olabilir. Lee Sin alt taraftaymış. O zaman biz de gidelim.
Bana ters.
Lee Sin atlasana. Gel bakayım yanıma. Nasıl çıkacağız buradan? Şuradan çıkabilirim. Bende şu anda can yok. Nasıl alacağız ki bunu? Deneyelim mi ki? Ward varmış. Beni gördü.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Karabalta sayesinde aldım. Caitlyn'in flash'ı yokmuş. Çok iyi. Sinsi pençem geldi. Direkt atlayabilirim.
Bıçak sırtın.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ayakkabıyı satacağım. Ölümün dansı alacağım. Zaten yoğun sayesinde hareket hızı geliyor bize. Ölümün dansı sayesinde tanklaşmış olurum. Hani birini kestiğim zaman can da gelecek. Caitlyn bot tarafında. Acaba Lee Sin hangi tarafta?
Ver.
Mavi çıkacak. Buraya kesin gelecek. Allah'ı varmış. Var ya, sinsi pençe olmasa ölecektim ya.
Taviz vermem.
Baron'a girelim mi? Caitlyn bot tarafında. Lee Sin de öyle. Bence alabiliriz. Yenilmez olmasa ölecektin. Evet, kesin ölürdüm. O yüzden böyle Z talon gibi çarları bence yenilmez alın. Birisi gelecek mi? Lee Sin toptaymış.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Allah'ı gözükmüyor. Bence midden ittirsinler. Ben çünkü şu an topa çıkacağım. Hani hepsi bana geliyor. Ya Allah'ı middeymiş. Caitlyn geliyor. Bir de Renata geliyor. Caitlyn de gelmiyormuş. Buraya kimse gelmeyecek mi? Duvardan geçemedik.
İşi çabuk bitirelim.
Bak Renata'nın gelmesini bekliyordum. Base tarafından geliyorlar ya. Şimdi buraya kimse gelmeyecek mi? Ward varmış. Nasıl gördüler? Buradan çıkalım. Ultisini yemedik. Maç bitti galiba.
Bıçak sırtında.
Ben şu an milyonları aldım buradan. Caitlyn alamayacağız. Sinsi ben çökmüş. Adam korkudan şifa bastı. Tamam, bunu da tekledik. Ya maçı bitiremeyeceğiz. Çünkü Allah'ı doğdu.
En sevdiğim.
Ama tek bir kule alınabilir bence. Ya da alamayacağız. Keşke bitirebilseydik. 3.5K altın olmuş. Base'e gideyim mi?
Asla taviz vermem.
Buradan ittirelim o zaman. Şunu bir alayım. Bir red'i alacağım buradan.
Bana ters gitme.
Bunu sattık. Şimdi ölüm dansı aldım. 553 Adem var. Bayağı fazla. Son ejder daha ejderi keşke alev olsaydı ya. Daha ruh gelmese daha güzel olurdu. Hepsi orada mı? Geliyorum. Yuumi'nin yardım etmesi lazım bana. Şimdi gelebileceğim buraya.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Ben çünkü bunlara girmek istiyorum. Dalmıyorum. Ultisi çöpe gitti. Girmeyelim. Lisini çıkardık.
Kılıcımı kemikleriyle bileceğim.
Tamam, şu an Daru da var. Lisin artık ağlamıyor, fark ettiniz mi? Ban için anladı galiba.
Sadece aptallar.
Şimdi kuleyi açacağız ama keşke bende barun olsaydı. Açabileceğim ki? Her türlü açarım çünkü 500 vuruyorum, bayağı fazla. Şimdi şurayı ittirelim. Cassiopeia öldü. Caitlyn gelmeyecek değil mi? Lisini de aldık.
Hadi bu işi çabuk.
Tamam. Caitlyn'i de kestik. Çok güzel maçtı. 51k vurmuşuz.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?